Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere Someday Youll Return oyununu nasıl Türkçe yama yüklenir onu göstereceğim. Size vereceğim linkten bu dosyayı indireceksiniz, R A R dosyasını. Sonra oyunun kurulu olduğu yeri açıyoruz. Dosyamızı atacağımız yeri açıyoruz. Şu şekil. Buraya sonra Content, Packs. Ben buraya yedekledim. Şunu alıyoruz. Şu şekil. Buraya atıyoruz. Bitti. Şimdi oyunumuzu deneyelim. Evet arkadaşlar, göründüğünüz gibi oyun Türkçe. Evet, oyundan çıkabiliriz. Bu şekilde Türkçe yama yapabilirsiniz. Beğeni ve yorum yapmayı lütfen unutmayalım. Şimdiden teşekkür ederim. İyi oyunlar dilerim.